Yayınımıza geldiğin için çok teşekkür ederiz. Röportaj teklifimizi kabul ettiğin için ayrıca teşekkür ederiz Doğan. Öncelikle yeni bir yıl diliyorum. Sağlıklı ve başarılı bir yıl diliyorum sana.
Ben de teşekkür ederim abi, röportaj yapmak istediğiniz için ve size de yeni yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet.
İnşallah huzur, başarılı yıllarınız olur.
Süper Lig'deki ilk maçına 18 yaşındayken Trabzonspor'a karşı oynadığın maçta çıkmıştınız. Genç yaşta böyle zorlu bir maçta yaşadığın tecrübeyle ilgili neler anlatmak istersin?
Ya bu o anın yani hissi, duygu anlatılmaz yaşanır. Çok güzel bir duyguydu. Aslında Covid döneminde denk gelmişti bana. Ben de daha 18 yaşındaydım. 18 yaşında bir gencin hayal edebileceği şey yani altyapısında forma giymiş, A takımla 2-3 sene profesyonel bulunmuş ama ne zaman şans geleceği belli olmayan bir durumdu. Ve bu Covid sürecinde kaleci Lung Silvio'nun sakatlanması, İsmail Çipe abimizin Covid olması ve ondan sonrasında maçtan bir gün öncesinde benim haberi almam ve o maçı oynamam. Çok güzel bir duyguydu abi Trabzonspor'a karşı oynamak. Ve ilk maçımda gol yememek önemliydi. İyi oynamak önemliydi gelecek açısına. Çok güzel hisler ve duyguları vardı abi benim adıma.
Maçtan bir gün önceki gece neler hissettin duygu anlamında? Rahat uyuyabildin mi o gün mesela heyecandan?
Ha, tabii ki uyuyabildik ama yani abi sürekli maçı düşünüyorsun işte yarın ne yapacağım falan filan işte ama huy duygusu cidden yani bazen düşünüyorsun böyle kalbin çarpıyor falan filan. Yani çok güzel bir duyguydu. Yani çok da gururlu ve mutluyum çünkü altyapısında forma giymişim.
Evet.
Kayseri şehrinde doğmuşum ve orada forma giymişim.
Evet.
Güzel duygu ve hisleri vardı.
Evet. Kayserispor'da toplam 31 maçta forma giydikten sonra Süper Lig ve Avrupa takımlarının dikkatini çekmiştin. Rennes transferi nasıl gerçekleşti? Hangi aşamalardan geçtiniz?
Ya aslında abi beni isteyen başka takımlar da vardı. O dönem başkanımız Berna Gözbaşı bu konuda bana çok yardımcı oldu. Çok destekçi oldu. Kayserispor'da oynamam açısından olsun. Yani hocalarla ilişki kurarak oynamamı sürekli ön plana getirdi. Sürekli destek çıktı. Ve bu süreçte Berna Başkanımızın yani çok büyük etkisi var. Ona buradan tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü süreci çok iyi yönetti. Aslında isteyen daha başka teklifler de vardı. Ve Rennes Kulübü genç oyuncu çıkarma açısından genç çıkan kaleciler olsun, genç oyuncular olsun, duyuyorsunuz dünyaca büyük takımlarda isimler var yani.
Evet.
Bu da benim adıma önemli bir plan olacağını, başkanımızın da buna sıcak bakmasıyla birlikte bu transfer gerçekleşti.
Evet.
Covid sonrasında oynadığımız sezonda ilk maçta Altay'a karşı oynadım ve sonrasında bu transferim gerçekleşmiş olmuştu. Ve çok mutluyum. Kayserispor'a para kazandırarak gittim şehrime. Bu benim adıma önemli bir şey.
Evet.
Çünkü 18 yaşındasınız. Avrupa'ya gidiyorsunuz. Büyük bir kulübe geliyorum. Yani çok büyük kulüp bence Rennes kulübü benim adıma. Ya sizler de biliyorsunuz.
Evet. Bu transferin en güzel yanı da Türk gençleri bu şekilde, yani Türk kaleciler motive oldu, motivasyonu arttı seni gördükleri için. Örnek aldılar. Bir Doğan abileri oldu. O yüzden bu açıdan da çok güzel buldum ben transferini.
Ya bence de abi güzel bir şeydi yani Avrupa'ya çünkü çok sayıda giden isimlerimiz olmuyordu.
Evet.
Şu anda zaten baktığın zaman Türk futbolunda da çok genç isimler çıkıyor. Genç kaleciler çıkıyor, genç oyuncular çıkıyor.
Evet.
Abilerimiz var. Bizim de örnek aldığımız isimler var. Yani bu da çok güzel bir duygu ülkemiz adına.
Evet. Evet. Az önceki soruda da konuştuğumuz üzere Rennes haricinde o dönem Süper Lig ve Avrupa'dan hangi takımlar seni transfer etmek istedi? Dört büyüklerle ismin uzun süre o dönem anılmıştı.
Ya ismim geçti tabii, birçok takım vardı. Türkiye'den olsun, dört büyükler olsun. İsteyen çok kulüp olmuştu. Ama biz bu süreçte Berna Başkanımız da onun da sürekli dediği gibi Avrupa'ya gitme hayalimiz vardı. Ve bunu gerçekleştirdik. Çünkü başkanımız da onu istiyordu. Türkiye'ye sıcak bakmıyordu. Benim de 30-31 maç oynadığımda güzel bir sezon geçince ya Avrupa kapıları daha çabuk, yani daha kolay açıldı. Ya o da bir genç oyuncu için, 18 yaşında oyuncu için biliyorsunuz Avrupa'daki isimler her yani scoutlar takip ediyor.
Evet.
Ya bu da güzel bir duyguydu abi.
Evet.
Diğer takımların istedi ama biz buna daha sıcak baktık.
Evet.
Bunun daha hayırlı olacağını düşündük ve Rennes kulübüne geldim.
Evet. Rennes'de oynadığın dönem Messi, Mbappe, Di Maria, Icardi'ye karşı oynadığın bir maç vardı. Genç yaşta bu isimlere karşı kaleyi korumak nasıl bir duyguydu? Sana tecrübe olarak neler kattı?
Ya tabii ki abi Paris Saint-Germain takımı, yani Rennes kulübü de çok büyük bir kulüp Fransa'da. Yani bunu da vurgulamak gerekiyor.
Evet.
Paris maçına çıkmıştık. Çok iyi hatırlıyorum. Afrika Kupası'ndaydı bizim kalecimiz. Ve sonrasında bana şans gelmişti. 5 maçlık bir süreç vardı. Onları iyi değerlendirmem gerekiyordu. Çünkü forma rekabetine girmem için. İlk çıktığımda çok güzel duyguydu abi. Yani büyük takım Paris Saint-Germain biliyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi, dünyada en büyük takımlardan birisi. Dünya büyük yani dünya yıldız isimlerine karşı oynamak da çok güzel bir duyguydu.
Evet.
Ama son dakika yediğimiz golle maçı kaybettiğimiz için ayrıca bir üzüntü yaşıyordum çünkü.
Evet.
Yani ben de kazanmak isterdim ya da berabere bitebilirdi. Ama güzel bir duyguydu abi.
Şu an konuşulan gündemde olan yıldızlara karşı müthiş bir performans sergilemiştin. Maçtan sonra tepkiler nasıldı? Senin heyecanın nasıldı?
Ya tabii ki abi heyecanım aslında maç içinde geçiyor. O heyecan maç başında hiçbir heyecan kalmıyor.
Evet.
Ama sonrasında maç sonunda işte üzüntü yaşıyorsun çünkü 90.
Evet.
90'a attılarda uzatmada gol yediğin zaman üzüntü yaşıyorsun.
Evet.
Yani 90 dakika mücadele edip yani sonunda da tabii ki bu üzüntüyü gideriyor ama ya şimdi dönüp baktığım zaman güzel bir yani geçmişte güzel bir anı olarak kalıyor.
Evet. Hı hı.
Ama keşke kazansaydık hala diyorum.
Evet. Güzel bir tecrübe oldu senin için de. Rennes'de beraber çalıştığın Fransızların önemli ismi, teknik direktör Bruno Genesio, futboluna etkisi hakkında ne söylemek istersin? Tecrübeli teknik adamın. Hatta geçtiğimiz günlerde ismi Beşiktaş'ta da anılmıştı. Bruno Genesio.
Ya Bruno hocamız zaten yani genç isimleri çıkaran, oynatan, yaşına, futbolcunun yaşına bakmayan, ya tabii ki tecrübeli oyuncular ister ama genç oyuncuyu gözü kapalı oynatan bir hoca. Futbol bakış açısı taktiksel olarak bence çok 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 üst seviyede futbol oynatması, günümüz futbolundaki teknik taktikleri olsun.
Evet.
Bence futbol adına yani sürekli kendine geçten ve şu anda Rennes'den ayrıldı. Şu anda Beşiktaş'ta ismini ben de duydum ama olmadı.
Evet. Hı hı.
İnşallah ona da buradan teşekkür ediyorum. İnşallah hakkında onun da güzel şeyler olur.
Evet. Sezon başında bir yıllığına Troyes takımına transfer oldun. Oradaki günler nasıl geçiyor? 2020 yılına kadar Rennes'le sözleşmen var. Ayrıca Rennes'e döndüğündeki hedeflerinden bahseder misin?
Şu anda bir yıllığına buraya kiralık geldim abi. Sezon başından bu yana ikinci döneme geçiş yapıyoruz.
Hı hı.
İkinci sezon yani ikinci devre başlıyor.
Evet.
Şu anda evim sürekli abi.
Hı hı.
Yani futbol, ev, futbol, kulüp. Yani bu şekilde geçiyor. Burada biliyorsunuz yurt dışında pek sosyal hayat yok. İzin günlerinde ben biraz Paris'e falan gidip gezebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlar olsun, aile olsun. Ailem geliyor bazen ziyaretime, arkadaşlarım geliyor. Onun dışında tabii ki burada biraz daha futbol odaklı, futbol hayatı.
Evet.
Yani zaten sabah büyük ihtimalle antrenmanımız oluyor. Mesela bugün öğleden sonra çünkü cumartesi maçımız vardı.
Hı hı.
Sabah antrenmanımız oluyor.
Evet.
Akşam 5'e kadar, 4'e kadar kulüpte geçiriyorum. Fitness'a giriyorum, tedavi olsun işte.
Evet.
Yani sürekli futbolla içli dışlı oluyoruz burada.
Hı hı.
Rennes kulübüyle de 2027'ye kadar sözleşmem var abi. İnşallah gelecek sezona da ya şu an konuşmak doğru olmaz ama İnşallah burada güzel bir sezon tamamlayıp önümüzdeki ikinci devreyi çok güzel bir şekilde kendimi geliştirerek, kendimi göstererek daha iyi bir şekilde tamamlayıp İnşallah Rennes kulübüne de dönüp orada forma giymeyi, forma rekabetine girmeyi planlıyorum Allah'ın izniyle.
Hı hı. Hı hı. Camavinga, Edouard Mendy, Petr Cech, Ousmane Dembele ve Jeremy Doku gibi oyuncular Rennes'den çıkmıştı senin de bildiğin üzere. Rennes'in bu konuda genç oyunculara avantaj sağladığını düşünüyor musun? Senin de ileride formasını giymek istediğin bir dünya devi bulunuyor mu?
Tabii ki abi bu saydığın isimler şu an dünya yani forma giymiş, oynamış ve hala oynayan isimler var.
Hı hı.
Tabii ki yani isim olarak yani Rennes kulübünden çıkmışlar.
Hı hı.
Ya tabii ki bu güzel bir görüntü, güzel bir his tabii ki onlar için de. Benim de tabii ki oynamak istediğim takımlar var.
Evet.
İnşallah nasip olursa onu da başarmak istiyorum.
Hı hı.
O da biraz kendimde kalsın. İnşallah onu başardığım gün açıklayabilme hayalim var.
Evet. Hı. Kaleci olarak mesela Petr Cech'in oradan çıkmış olması, Rennes'den çıkmış olması sana ekstra nasıl bir motivasyon katıyor?
Ya tabii ki abi ilk gittiğimde ben Edouard Mendy'yi biliyordum aslında.
Hı
Petr Cech'i de biliyordum. Edouard Mendy'nin orada ben gittiğim senenin bir sene öncesinde olması lazım.
hı.
O oradan Chelsea'ye transfer yapmıştı.
Hı hı.
Petr Cech de aynı şekilde Chelsea'ye transfer yapmıştı.
Evet.
Bu da kalecilik yani bir kalecinin transfer olabileceği yani mümkün olasılıkların olduğu bir kulüp yani transfer olabileceği oynadığı zaman kendi yani Avrupa'dan mesela Fransa'dan İngiltere'ye transfer olması gibi.
Evet. Hı hı. Evet.
Benim de hayallerim var inşallah.
Hı. Evet.
Ben de bunu başarabilirim.
Sezon başında Rennes'e transfer olan milli futbolcu Bertuğ Yıldırım'ın transferi hakkında ne düşünüyorsun? Onunla konuşup tavsiyelerde bulunuyor musun?
Tabii ki abi bir şeye ihtiyaç, Bertu benim zaten öz kardeşim gibi, bir şeye ihtiyacı olduğu zaman her zaman arıyor. Her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü benim de üçüncü senem Fransa'da. Zaman nasıl gittiğini anlamıyoruz.
Evet.
Öyle bir şekilde hızlı geçip gidiyor zaman. Bertu'nun da bir şeye ihtiyacı olduğu zaman, bir şeyler gerektiği zaman, ya bazen Fransızcaya ihtiyacı oluyor.
Evet.
Benim de biraz Fransızcam var. Fransızcamı geliştirdim.
Hı hı.
Onun da İngilizcesi var ama biliyorsunuz Fransa'da pek fazla İngilizce konuşulmuyor.
Evet. Evet.
Fransız Fransız insanlar Fransızca konuştuğu için o konuda yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bertuğ'un geldiği için de ayrıca çok mutluyum. Yani onun da güzel bir fırsat, onun da güzel bir şans. İnşallah o da başarılı olur ve inşallah gelecek sezon birlikte Rennes Kulübü'nde forma giymek bize nasip olur.
Aynı forma altında siz de görürüz inşallah beraber.
Abi inşallah, teşekkür ederim.
Türk ve dünya futbolundan örnek aldığın kaleciler var mı? Yani videolarını izlediğin böyle maça çıkmadan önce konsantrasyon anlamında bir örnek aldığın bir isim var mı?
Alman kalecisi var abi, Manuel Neuer. Özellikle onu bilmiyorum ama yani özellikleri olsun, ayakları olsun, teknikleri, kurtarışları olsun.
Hı hı.
Onu örnek alıyorum kendime. Zaten biliyorsunuz Bayern Münih'te oynuyor. Yani ekstra özellikli bir kaleci.
Evet.
Yıldır formasını giyiyor. Üst seviyede oynayan bir oyuncu.
Hı. Türk futbolunda senin gibi potansiyel olan bir başka kalecimiz Altay Bayındır sezon başında Manchester United'ın yolunu tutmuştu.
Altay Bayındır'ın transferi ve Türk kalecilerimizin potansiyeli hakkında ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki abi Altay abi için çok mutlu oldum. Ya, o da bizim için gurur verici. Manchester United'da formayı giyebilmesi, oraya transfer olması. Ondan da çok mutlu oldum. Yani şu an biliyorsunuz hala genç kaleciler çıkıyor. Ülkemizden genç oyuncu çıkıyor.
Evet.
Bu bizim için çok önemli. Ben de hala 21 yaşındayım ve bunun gururu sizler daha iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Benim anlatmam gerek yok.
Evet.
Ya inşallah da çıkmaya devam eder. İnşallah herkes Avrupa'ya gider. En büyük yerlerde en iyi şekilde ülkemizi temsil ederler. İnşallah en hayırlı şekilde onları da güzel yerlerinde izleriz.
A Milli Futbol takımımıza ilk olarak Stefan Kuntz döneminde davet edilmiştin. A Milli takıma davet aldığın andaki ilk duyguların nasıldı? Neler hissettin?
Evet. Bir cuma günüydü abi, çok iyi hatırlıyorum. Şu an hala gözümün önünde. Kulübe girecektim, antrenman vardı öğleden sonra. Bir telefon geldi ve kadronun açıklandığı tebrik mesajları aldım. İlk ailemle paylaştım zaten. Annemi direkt aradım, onunla paylaşmıştım. Çok güzel bir gurur verici. Yani çünkü daha üstü yok abi.
Hı hı.
A milli takım.
Evet.
Ülkenin formasını giyeceksin. Çok güzel bir duyguydu. Stefan hocamız çağırmıştı.
Evet.
O şans vermişti, oynatmıştı hatta maçlarda. Aa, Kenan hocamız olsun.
Hı hı.
Kenan Hoca da zaten biliyorsunuz. O da evet, Kenan Hoca, hocamızı da biliyorsunuz zaten.
Koçak. Evet.
O çok yardımcı oldu bize.
Evet.
Kaleci hocası olsun, Michel zaten şu an Bayern Münih'te. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Bana güvenip bu milli takım formasını verdiler ve oynattılar. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum.
Milli formayla inşallah daha nice maçlara çıkacağını ümit ediyoruz, umut ediyoruz ve gönülden istiyoruz kardeşim.
İnşallah abi, inşallah, çok teşekkür ederim.
Vincenzo Montella döneminde Euro 2024'te mücadele edeceksiniz. Öncelikle Montella'nın takım yönetimi ve Euro 2024'teki şansımız ile ilgili ne söylemek istersin? Montella'dan bu süreçte beklentilerin nelerdir?
Benim beklentilerim Euro 2024 adına inşallah orada en iyi şekilde ülkemizi temsil eder. Kupalar kaldırırız.
Hı
Bu bizim adımıza çok önemli, ülkemiz adına.
hı.
Bunun gururu tarif edilemez.
Evet.
Ve hocamız bence, hocamız da ilk geldiği kampında beni çağırmıştı. Daha sonrasında da abilerimiz olsun onları çağırmıştı. Hocamıza da buradan teşekkür ediyorum. Oynattığı futbol bilgisi zaten biliyorsunuz, kazandığımız maçlarda gördük onu.
Hı hı.
Oynadığımız futbol, kazandığımız ve gruptan çıkış hikayemizi sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli ülkemiz adına, ülke puanı adına.
Evet.
Yani Avrupa Euro 2024'te ülkemizi temsil etmek. Yani inşallah oraya gider. Almanya'da zaten Almanya bizim Biliyorsunuz taraftarlar, Türkleri biliyorsunuz, orada bizim evimiz gibi.
Evet. Evet.
Taraftarların desteğiyle inşallah orada güzel kupalar, güzel başarılar yakalarız.
Orada Euro 2024'te oynama amacıyla ilgili, hedefiyle ilgili ne düşünüyorsun peki? Forma giymeyle ilgili.
İnşallah ben de orada bulunurum abi. İnşallah o atmosferi yaşarım.
Evet.
Ya belki şans gelebilir. Nereden bileceğiz? Yani inşallah olur ve ülkemizi en iyi şekilde temsil ederiz.
Evet. 2020-2021 sezonunda Beşiktaş'a karşı oynadığın maçta Süper Lig'in penaltı kurtaran en genç kalecisi olmuştun. Penaltılarla ilgili özel bir çalışma yapıyor musun? Ayrıca o gün maçta neler hissettin?
Ya aslında abi antrenmanlardan sonra sürekli penaltı, cepheden şutlar çalışıyorduk ve bu çalıştığımız isim biri de Bernard Mensah'tı. O Kayserispor'dayken biz onunla birlikte böyle çalışırdık.
Evet.
İddialar falan koyardık mesela birbirimize. Ben kurtardığım zaman. Yani ama genelde ben kazanırdım ama onu çok iyi tanıyordum. Ve o atış anına sürekli kaleciyi bekler. Ben de son ana kadar bekledim ve hissettim o köşeye vuracağını ve topu çıkarmıştım. Yani çok güzel bir duyguydu.
Evet.
Evimizde oynadığımız bir maçtı. Yani o duygu anlatılmaz ya abi.
Mensah'ı yakından tanıdığın için o sana yardımcı oldu yani. Nasıl hareket edeceği penaltı sırasında.
Ya biraz da öyle, hem biraz da antrenman. O da biraz yani çünkü bence endişeliydi.
Evet, çok güzel.
Yani çünkü onun için de kolay değil.
Evet.
Çünkü yani sürekli çalışıyorsunuz, takım arkadaşınız yani sürekli atışlar yapıyor, şey yapıyorsunuz, kurtarıyorsunuz, gol yiyorsunuz.
Evet.
Yani onun için de bence endişeli bir durumdu.
Evet.
Evet, galip gelen taraf ben oldum.
Evet.
Yani güzel bir duyguydu.
Mandanda'nın futboluna olan etkisiyle ilgili ne söylemek istersin abiciğim?
Ya tabii ki biliyorsun tecrübeli bir isim. Şu anda hala Rennes kulübünde forma giyiyor. 37 yaşında. Yani Fransa milli takımının da formasını giyiyor. Yani tecrübeli bir isim. Marsilya'da forma giymiş. Dünyanın en büyük kulüplerinden biri zaten biliyorsunuz. Marsilya'da forma giymiş. Şu anda Rennes kulübünde forma giyiyor. Ya tabii ki saha içinde biraz da bu mesela yani topu tutma şekli olsun. Mesela atıyorum bir pozisyon oluyor, onu açıklıyor. Elinden geldiğince o da yardımcı olmaya çalışıyordu. Tecrübeli bir isim zaten biliyorsunuz.
Evet. Değerli düşüncelerin için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok içten ve samimi açıklamalarda bulundun.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah hem Troyes'te hem Rennes'de hem de milli takımımızda başarılı bir sezon geçirmeni, başarılı turnuvalara da forma giymeni diliyoruz kardeşim.
İnşallah abi inşallah. Çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.